Bir geçmişin olabilir belki. O yüzden bu evdesindir şu an.
Belki de onu bekliyorsun.
Amin ya Rabbim.
Kim?
Belki de hala onu bekliyorsun.
Kim ya?
Evet, Ayşenur'u bekliyorum.
İddiayı kazanmak için Ayşenur'u istiyor.
Ayşenur da
<laughs> Doğru söyle şerefsiz.
Ayşenur gelmesin.
Burak'ı buraya gönderdiler ya.
Arkadaşlar.
Sizce gelen Ayşenur mudur?
Psikolojik bir oyun bana ya.
Ayşenur gelse de Burak istemez ki.
Ama sonuçta Burak bu evde.
Ha, ben bayılıyorum ya. İstemez ki diyor ya.
Bayılıyordum ya hala istemez ki farklı şeyler.
Farklı şeyler de aynı imaya geliyor.
Bayılıyordum ya ne demek yani?
Senin yaptığın imaya geliyor.
Çeneni artık yani.
Benim yaptığım imaya falan gelmiyor.
olmuyor.
Geliyor.
Sen benim yaptığım her şeyi başka bir şeyle kıyaslama, karşılaştırma.
Tamam.
Başka yere de çekme.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Ben sana göre kelime seçmeyeceğim.
Tamam, ben de sana göre kelime seçmeyeceğim.
Allah Allah.
Sen yanlış diye.
Ben o anlamda bir şey söylemedim ki sen onu anlamış olman İdrak.
Tamam. Tamam, ben de o anlamda söylemedim. tamam, Ben de o anlamda söylemedim.
İdrak yani. Tamam. Kes konuşma benimle daha.
Bu kadar.
Kanka vallahi.
Ay bu ne illet bir adam ya.
Şş, sen konuşmadın mı?
Bye bye. Yallah.
Abi teşekkür ederim buna.
niye geldin harbiden?
Pis enerjilerden kurtardığın için ya Rabbim.
Bir dakika.
Ya Rabbim.
Dur bir gel öp.
Bak niye geldin, niye gidiyorsun?
Ben de
Bu o evde, o eve gitti biri o zaman bu görmeyecek.
Tamam işte.
Abi biz bence kafayı yedik, biz her şeyden bir iş buluyoruz.
Ne küçük
Aa delirdik.
Bize kafayı yedirdiniz, biz yemedik.
İstemez derken bir kere demediler ya, o yüzden istemez dedim.
Burak hızlı git de gelecek olan çabuk gelsin de görelim artık.
O da gelmiş bayılıyor.
Niye bu kadar çok merak ediyorsun?
Sana ne? Sana mı soracağım?
Neden?
Sana ne?
Soracaksın bana.
Neden? Pardon.
Sen bana soruyorsun.
Pardon.
Beni yönlendiriyorsun.
Eski kumamsın, kendine gel.
Hulusi Kentmen gibisin.
Hadi.
Eski yengem.
Hadi.
Kim? Eski yengem.
Eski
Ya bir çarpı yapar mısınız ya şurada gitsin diye.
Kim kime dedi ya?
Rotinde Burak. Kız Rotinde sen neyin eski
Onu niye o evden uzaklaştırdılar?
Eski neyin Burak?
Eski yenge, eski kuma muhabbeti, şaka, espri.
Niye geldi, niye gitti?
Kız nasıl şaka bu?
Çok
Kız şakanın neyine takıldın yani mesela burada?
Galiba Bu evde şakalar Burak'ın kavgalı tartışmalı olduğu biri.
Biz şu an ayrıldık ya.
Ayşenur'la öyle mi oldu?
Konunun en başına dönüp ben böyle nasıl şaka diyorum. Burak seni beğeniyordu ya, ondan bahsediyorum. Burak'la ne kadar böyle yakınlaştınız da kuma şakası yapıyorsunuz. Onu soruyorum ya.
Çok farklı farklı şey çıkarıldı şu an.
Allah Allah.
Burak'ı sevmiyor.
Lan bu çocuk kaç gün önce bana yenge dedi.
Yaren Burak'ı sevmiyor.
Ha?
Yaren Burak'ı sevmiyor.
Ama yok ya, Burak'lık bir konu atmadı şu an ortaya. Benlik bir konu ya.
Ay şeyinizde boğulun.
Tamam Burak'ın olduğu her konuda Yaren der ki Burak ölsün. <laughs>
Var ya.
Beni harcadın şu an.
Harcar. Ben olsam beni de harcar.
Ki abi, bu evde
Burak'ı o evden uzaklaştırdılar.
Yani.
Çünkü Ayşenur geldi.
Yo.
Ya Ayşenur'la kavgalı mı ki?
Hiçbir şey yok ki Ayşenur'la.
O zaman niye kanka? Kadar.
Şimdi Burak'ı tekrar geri çağırdılar. O evde Burak'ı ilgilendirmeyen bir şey var bence ya da çok ilgilendiren.
Burak'ı ilgilendiren bir şey
diyeceğim.
Başım döndü, tansiyon.